Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgisayar oyunlarına hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Kemik kırma oyunu başlayalım isterseniz. İzledi yani videoya başlamadan önce aşağıdan like tuşuna likelayabilirsiniz. Alt sağ köşede de abone ol var. Abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Roblox E T S videoları peş peşe gelecek arkadaşlar. Hadi başlayalım. Aslında ben E T S videosu çekiyordum arkadaşlar. Sonra Roblox'a döndüm. E T S de çekeceğim de. Önce bir Roblox. E T S de güzel. Roblox da güzel. Bir de arkadaşlar yeğenimin kanalı var. Atanın gününü. Ona da abone olabilirsiniz. O da Roblox videosu çekiyor. Böyle yani arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın. Yeni arkadaşlar yüklendi galiba. Evet. Başlanıyor. Maps. Harita yükleniyor. Daha level biriz arkadaşlar. Oyunun amacı kemik kırmaca. Yüksekten atlıyorsunuz, kemiklerinizi kırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Başladık galiba. Arkadaş bildiğiniz üzere korona var. Koronadan korumak için mutlaka ellerimizi, ağzımızı, yüzümüzü, ayaklarımızı bol yıkayalım. Hadi yüklen artık. Böyle arkadaşlar. Benim aslında adım Muhammed Yuşa var arkadaşlar. Evet, başlıyoruz galiba. Start. Buradayız. Karakterimiz bu arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Oba!
Oo, çok pis çarptık arkadaşlar. Tarafta kan fışladı. Gidiyoruz. Evet. yirmi üç beş iki kemiğimiz kırıldı. Şimdi tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Şu yükseğe çıksak mı arkadaşlar? Oba! Atlıyoruz arkadaşlar. Oba! Atladık arkadaşlar. Çok kötü atladık. Çok kötü düştük. Şu bacaklara bak. Evet. Ayaklarımız full kırılmış, kolumuz. Level sekiz dokuza kadar oynuyor arkadaşlar. Evet. Hoppa. Bu sefer çok kırılmadı. Hadi ama. Çabuk. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Çok kötü düştük. Gözlükler düşmemiş ama. Boynundaki zincir mıncır. Şaka şaka. Level dört. sekizde bitecek. iki yüz elli K'yı alırız biz de.
Arkadaşlar düşüyoruz. Hı? Evet. Arkadaşlar iki dakikası bekleteceğim. Şaka. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü düşüyoruz. Çok kötü düştük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Oha. Niye bu kadar çok geç kalıyorum? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka Roblox videosu da gelecek. Yarın belki bugün. Aynen. Bir sürü video atacağım Roblox. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.